Selçuk Erler merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Elhamdülillah iyiyim abi. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Selçuk Erler, şu anki en iyi golcü oyuncuyu seçiyoruz. Hazır mısın?
Hazırım abi.
Mustafa Koçak mı? Berat Tapu mu?
Berat Tapu abi.
Berat Tapu mu? Mehmetcan Sarı mı?
Berat Tapu.
Berat Tapu mu? Muhammed Ali Balıkçı mı?
Abi, Tapu.
Berat Tapu mu? Yavuz Türkmen mi?
Berat Tapu.
Berat Tapu mu? Semih Çiçek mi?
Berat.
Berat Tapu mu? Mustafa Sarıkeçili mi?
Berat.
Berat Tapu mu? Uğur Ahmet Gider mi?
Berat.
Berat Tapu mu? Hakan Doğan mı?
Hakan Doğan'ı tanımıyorum. Berat Tapu.
Berat Tapu mu? Akın Altun Bey mi?
Berat.
Berat Tapu mu? Ahmet Erdek mi?
Genç çocuk. Berat diyeceğim abi tecrübesinden.
Berat Tapu mu? Ahmet Sarı mı?
Sarı.
Ahmet Sarı mı? Halis Atça mı?
Halis Akça abi.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim abi.